Evet arkadaşlar, sizlerle birkaç tane daha test sorusu çözmek istiyorum. Şimdi burada üçüncü soruya bir bakalım. Yine AB yayınlarını kullanıyoruz. Üçüncü soruya bir bakalım ne diyor? Bir grafik verilmiş. Bakın şurada bir grafiğimiz var. Grafikle ilgili bir soru soruyor. Ama bu grafikte önce grafiğin ne anlama geldiğini şöyle bir anlamaya çalışalım. Bakın bu çözeltiye karşılık çözünen madde oranını belirten bir grafiğimiz arkadaşlarım. Şimdi diyor ki yukarıda verilen grafikten aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkartılamaz? Çıkartılamaz. Hemen bakalım şimdi A şıkkı. Burada diyor ki 50 mililitre suda 50 mililitre suda 20 gram madde çözündüğü zaman çözelti doygun hale gelmiştir. Evet, çözünen 50 mililitre su, çözelti 50 mililitre ama burada su ne arkadaşlarım? 50 eksi 20 eşittir 30 mililitre. 30 mililitre bakın. Suyumuz 30 mililitre, tuzumuz 20 gram. Yani 30 mililitre suda 20 gram su tuz çözünmüş olduğu zaman bakın şurada artık çözünme olayı bitiyor. Dikkat ederseniz doymuş hale geliyor, sabitleşiyor. Dolayısıyla burada diyor ki 50 mililitre suda dediği an bu yanlış oluyor zaten. Peki B şıkkına bakalım. Sabit sıcaklıkta 100 mililitre çözelti en fazla 40 gram madde çözülebilir. Evet doğru. 50'de 20 ise %40. Bu doğru. Efendim çözücü bölü çözünen oranı 3 bölü 2'dir. Doğru. 30 bölü 20 3 bölü 2'dir. Doğru bu. 50 mililitre çözeltiye 20 gram maddeden daha fazla ilave edilirse fazlası dibe çöker. Bu da doğru çünkü doyuyor. 50 mililitre çözelti 10 gram madde çözündüğü zaman çözelti doymamış haldedir. Doğru çünkü 20 gramla doyuyor. Yani cevap A şıkkı arkadaşlar. Evet, bir başka soru daha seçelim şöyle aralardan. Şurada bir değişik bir soru vardı. Onu çözmek istiyorum. Evet, 9. soruya bir bakalım arkadaşlar. Beraberce.
Diyor ki 0,1 mol sodyum klorür artı 100 mililitre su. Bakın bunların hepsi mol olarak verilmiş. Güzel. Yukarıda verilen çözeltileri elektrik iletkenliğine göre büyükten küçüğe doğru sıralayınız. He. Büyükten küçüğe doğru sıralayınız deyince aklımıza hemen şöyle bir şey geliyor. Çözelti içerisindeki iyonların mol sayıları toplamı. Arkadaşlarım bunu unutmayalım. Mol sayıları toplamı. Peki şurada 0,1 mol sodyum klorürde kaç iyon var? 0,1 artı 0,1 eşittir 0,2 mol iyon var. Şuna bakalım şimdi. Kaç iyon var arkadaşlarım? Bakın H2SO4'ü iyonlaştıralım şurada. H2SO4'ü iyonlaştıralım. 2 tane H artı çıkar. Artı bir tane SO4 çıkar. Öyle değil mi? SO2 çıkar. SO4 çıkar. Peki 2 tane H artı 0,5 mol çarpı 2 0,1 mol. Peki SO4 kaç mol? 0,5 mol. 0,05 mol. Toplayalım şimdi bu ikisini. 0,15 mol. Yani ikinci maddede iyon derişimi 0,15 mol. Yani birinciden küçük bakın. Birinci 0,2 mol. Geldik buna. Şimdi bunu da iyonlaştıralım. HNO3'ü de iyonlaştıralım arkadaşlarım. Tabi bu arada iyonlaşma denklemlerini bilemezseniz bu sorular gider arkadaşlar. NO3 bakın eksi birer mol iyon verdi. Şimdi bakın bu hidrojen iyonu derişimi kaç? 0,1. Nitrat iyonu derişimi kaç? Yine 0,1. Toplam arkadaşlarım eşittir diyelim 0,2 mol. Dikkat ederseniz 1 ile 3 birbirine eşit oldu. 2 bunlardan küçük oldu. 1 ile 3 birbirine eşit. 2 bunlardan küçük. Cevap A şıkkı. Bir başka soruya bakalım. Şurada değişik bir soru var. Onu çözmeye çalışalım arkadaşlar. 10. soruya bakalım beraberce. Yine 10. soruda bir grafiğimiz var. Grafikle ilgili bir soru soruyor. Ama önce bu grafiğimizi bir anlamaya çalışalım. Yine çözelti kütlesine karşılık çözünen kütlesini ifade eden bir grafik. Şimdi arkadaşlarım şöyle yavaş yavaş okuyalım bakalım neler söylüyor bize. Magnezyum klorür çözeltisi kütlece %50'liktir. Yanlışı soruyor bize bakın dikkat ederseniz. Magnezyum klorür burada arkadaşlarım. Kütlece %50'liktir. Çözelti 40, çözüneni 20. %50'liktir doğru.
40'da 20, %50'lik eder. Bu doğru. Amonyum klorür çözeltisi kütlece %60'lıktır. 50'de 20. 50'de 20 ise yüzde kaçlık eder? Bakın 50'de 20 ise yüzde kaçtır diye hemen şöyle basit bir orantı kurarsınız. X eşittir 100 çarpı efendim 20 bölü 50. Hemen bununla bunu sadeleştirelim. 40'lık eder. %40'lık. Bu 60'lık diyor. Yanlış olan bu zaten. Sabit sıcaklıkta amonyum klorür tuzunun çözünürlüğü magnezyum klorür tuzunun çözünürlüğü tuzundan daha azdır. Neden daha azdır? Çünkü amonyum klorür bakın 30 kaç ne kadar su kullanılmış? 30. 30. Burada ne kadar su kullanılmış? 20. Bakın bu 30'da 20 çözülmüş, bu 20'de 20 çözülmüş. Daha azdır. Doğru. Her iki çözelti de doymuştur. Bakın doymuştur. Şurada doymuştur. Fazlası ilave edilmiştir. Doğru. Her iki çözelti de elektrolit çözeltiler sınıfına girer. Doğru. Bu bir tuzdur. Bakın arkadaşlarım bu bir tuzdur. Bu da bir tuzdur. Dolayısıyla tuzlar elektrolit çözeltiler sınıfına girdiği için cevap B şıkkıdır. Bir başka soruyla bitirelim beraber. Efendim 11. soruya bakalım. Diyor ki yine bir grafik sorumuz var. Yine çözünene karşılık sıcaklık grafiği var. Ne diyor burada? Çözeltinin tuzunun çözücü hacmi 100 santimetre küp. Bakın bu çözücü. Bunu unutmayalım. Yanlış olanı soruyor. Sıcaklık arttıkça tuzun çözünürlüğü azalmaktadır. Bakın sıcaklık yükseldikçe tuz dibe doğru çöküyor. Doğru. 5 derece sıcaklıkta 40 gram tuz çözülmüştür. 5 derece sıcaklığa bakalım. Arkadaşlarım bakın burayı grafiğimizi okursak 40 gram tuz çözülmüştür. Doğru. 10 derece sıcaklıkta çözelti doygunluğa ne diyor? 10 derece sıcaklıkta çözelti doygunluğa yaklaşmıştır. Evet, 10 derece sıcaklığa gelince bakın şöyle bir burada dikkat ederseniz çözünürlük azalıyor. Doymuşluğa geliyor. Yaklaşmıştır ifadesi zaten anlaşılıyor. D şıkkı 5 derece sıcaklıktaki çözeltiyi doygun hale getirmek için çözelti ısıtılmalıdır. 5 derecedeki çözelti bakın doymamış.
Siz çözeltiyi ısıtırsanız dibe çökme devam edecek, doygunluğa ulaşacak. O da doğru. Çözeltinin sıcaklığı arttıkça derişimi artmaktadır. Çözeltinin sıcaklığı arttıkça derişimi aksine azalmaktadır arkadaşlarım. Bakın sıcaklığını artırdıkça dibe tuz çöküyor. Bakın 100'den 20'ye doğru geliyor. Dibe tuz çöküyor. Derişimi efendim artmaktadır değil, aksine azalmaktadır cevabı olmalı. Yani cevap E şıkkı.